Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır bir video, bir video çekemedim. Şimdi karşınızdayım. Şimdi yem vereceğiz babamla. Gidelim. Neredesin baba? Verdin mi?
Bir sopa bu. Sopaları almışız buradan ya.
Al baba sopa. Şşş. Hadi hemen de geliyor bakın. Şimdi iş başa bakalım. Hemen geliyor ya. Arkadaşlar bir görseniz. Hadi. Hadi hadi. Nereye gidiyorsun? Nereye? Abi gitmiyor. Ben kazdan korkarım arkadaşlar. Oh yiyin bakalım. Oh, oh, oh. Yiyin hadi yiyin. Önce bizden, bizden önce yiyorsunuz hadi. Hadi yarış başa.
Hadi yürü.
Ay canım benim al. Al. Al ye bak bak bak. Yem sana bak. Al ye. Yemek bak. Ay canım benim, ay canım benim. Al ye.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor. Kör gözü ki körü göz. Göz. Gözü şey. Açlıktan susuzluktan ölüyor. Kapat kapıyı. Şöyle. Şimdi daldılar yemeğe.
O nasıl öyle kör oldu?
Hmm.
Kaz mı? Koy onu.
Bak sen gir içeri, ben tuvalete gireceğim buradan.
Pati gel yemek veririm sana.
Ben tuvalete gireceğim buradan.
Gel Pati yemek vereyim gel gel.
Sen al poşetten al koy oraya. Ben tuvalete gireceğim.
Tamam. Arkadaşlar bir saniye durun burada. Gel buraya gel gel. Gel gel. Gel oğlum yemek ver. Gel gel. Hayır. Sana git sahibin versin hadi. Yürü şuradan ya. Arkadaşlar şu başka kö başkasının köpeği. Git şuradan. Senin. Ya Allah Allah, şunlar da sokak köpeği. Boncuk gider misin aşkım? Gider misin? Gider misin? Ben çok cana yakınım. Çok cana yakın baksanıza. Boncuk <laughs> hayır ama. Aşkım tamam vereceğim sana da. Dur sana da vereyim dur. Onu da vereyim gel. Gel kızım. Al kızım. Ye. O da yesin, o da yesin. İyi. Ay bunu yiyelim. Ay şu oğlum benim. Yürü şuradan. Hırlıyorum bir de ya. Şu sokak köpeği arkadaşlar. Ha, bitirdin mi? Tamam hadi git sen. Hadi git git. Git sen sahibin versin bak senin karnın çok şiş tamam mı? Çok yeme. Çok yeme oğlum. Hayır kızım çok yeme tamam mı? Kızım. Almaz ama. Seni zaten birisine vereceğiz orada çok doyarsın hadi. Ya gider misin? Hayır. Ya yine vereyim arkadaşlar. Doymuyorlar arkadaşlar. Bir çuval alın doymuyorlar. Al bu son ama. Al bu son. Ay Allah'ım git şuradan sana. Ha bunu başkaları veriyor arkadaşlar. Hadi git. Git sana başkası versin. Hadi git sana sahibin versin yürü. Bu sokak köpeği değil de şuradaki ta. Ha buradaki turuncu olan sahipsiz. Git sana sahibin versin hadi. Bak su içiyor.
Kazların suyunu, kazlar nasıl su içer diye bakın. Bakın kazlar böyle içer. Bakın. Bunun suyunu biraz dolduralım. Baba! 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 Suyunu dolduracağız mı? Tamam, ben açıyorum suyu. Ama sinirim bozuldu, şu boncuğa ne? Boncuğa vereceğim bir tane. Ah! Ah! Gel sen, yeter ki yeter ki ayrıl benden hadi. Yeter ki ayrıl benden. Nereye koyayım ya? Gel şuraya koyayım. Gel, yeter ki ayır benden ya. Kızım aldım elinden. Aldım elinden. Tamam daha yok, tamam mı? Tamam daha yok, gel. Geliyor burada. Hayır sana yok da. Şapşal seni. Şapşal size. Kavga ediyorsunuz değil mi? Ya şu köpekler artık ayağımın altından çıksın. Şurada bir sabit durmak istiyorum. Git size sahibini versin yürü. Hayır. Git. Git sana sahibini versin yürü. Ha? Orada.
Güneş'in bisikletin nerede?
Ya oğlum kimseye yedirme.
Günay bisikletin nerede?
Çatıda. Yürüyün şuradan. Her kalktım. Gidin şuradan ya. Gidin. Gidin. Ay. Donmuyor, donmuyor. Hey! Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Seni seni. Yürü oradan. Köpek geldi buraya. Yürü şuradan ya. Arkadaşlar bahçemiz şu kadar büyük. Orası toprak olduğunda buraya salacağız. Bakar mısınız? Bakın böyle bir ince ince ot. Şöyle neredeyim? Ha. Böyle ince ince ot. Koparayım hatta. Bakın ince ince ot. Bunlar... Hadi git şuradan. Hadi git sen sahibinin yanına. Hadi.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri öpüyorum. Kocaman kalpler yolluyorum. Bay bay.